Şimdi anlamıyorum kardeşim, benim kafam basmıyor desek yeridir. Şimdi halka arz olacak şirket onaylı izahnamede fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında şu kadar lotu şu kadar zamanda alacağım. Fiyat istikrarını sağlayacağım. Halka arz fiyatının altına sarktırmayacağım diye söz veriyor değil mi? Altınkılıç Gıda'dan az önce bir kap haberi geldi. Yani çok ilginç. Daha önce fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında aldığı lotların bir kısmını geri satmış. Hem de neredeyse arz fiyatına. Yani aracı kurum bunu yapıyor. Doğru. Patron satışı yasak biliyorsunuz. Hani bir yıl boyunca ortaklar pay alıp pay satamayacak, bedelli bedelsiz yapamayacak deniyor ya. Ya kap haberi yanlış, ya gelen bilgi yanlış, ya aracı kurum ne yapıyor? Bir detaylara bakalım. Şimdi Altınkılıç Gıda güzel bir şekilde halka arz olmuştu. Yaklaşık üç dört tavan yapmıştı. yirmi üç liralardan halka arz olmuş, otuz liraları görmüş. Sonra arz fiyatının altına sarkmış bir hayli uzun bir dönem. Nereden baksanız Haziran yirmi dört, Temmuz on sekiz, yirmi yirmi beş gün boyunca arz fiyatının altında kalmıştı. Ve ne yazık ki arz fiyatının üzerine daha yeni yeni çıktı. Bakın yirmi iki lira doksan sekiz kuruştan halka arz olmuştu. Değil mi? Bakın şurada ana pazarda işlem görecek Altınkılıç gidişat da şu. Şöyle bir kap bilgisi atıyor bakın. Altınkılıç Gıda Süt fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında alınan yedi milyon üç yüz yirmi bin lot paydan iki milyon dokuz yüz beş bin lot pay ortalama yirmi üç lira sıfır beş kuruş fiyattan dün satımını gerçekleştirdiğini KAP'a bildirmiş. Bakın şurada, şurada yirmi üç lira elli dört kuruş ile yirmi üç T L arasında bir satım gerçekleştirmiş olup sahip olunan payların toplam sermaye oranı yüzde beşin altına düşmüştür diyor. Yani şimdi merak ediyorum Altınkılıç nasıl açılacak? Aslında teorik eşleşmeler belli oldu şu an ama yani bu mu ya? Halka arz için gelen bir şirket, küçük yatırımcından parasını toplayan bir şirket. Yani böyle mi hareket etmeli? Böyle mi fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanmalı? Yani bu mu bizim hak ettiğimiz sermaye piyasasındaki paramızı yatırıp hani biraz yatırım yapalım, hani uzun vade yapalım, hani kademeli ufak ufak alalım dediğimiz durumda şirket bunu mu yapmak zorunda? Altınkılıç Gıda fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler kapsamında aldığı yedi milyon üç yüz yirmi bin, üç yüz yirmi bin lottan iki milyon dokuz yüz bin lotunu geri satmış.
Ne oldu? Arz fiyatını gördük, hemen üstüne çıktık, hemen geri satalım, geri aşağı mı ineceğiz diyorsunuz. Başka bir şey mi diyorsunuz? Evet, şu an canlı verisine de bakıyorum. Altınkılıç Gıda'da öyle ahım şahım bir düşüşte yaşanmıyor. Aslında yedi milyon üç yüz yirmi bin lotun, iki milyon dokuz yüz bin lotun satılması demek ki piyasada o kadar büyük bir şey yaşatmamış. Şöyle bakıyorum. Halka arzların alışverişlerine de bakalım. Yiğit artı birlerde görünüyor, artı ikilerde görünüyor. Diğer halka arzlarımızda Altınay artı ikilerde. Öyle ahım şahım bir yükseliş yok. Kırmızı rakamlar yok. Tarihi zirveye geldi. BIST yüz endeksimiz gayet güzel. on bir bin iki yüz elli puanlara kadar yükselecek gibi görünüyor bugün de. Gayet iyi. Altınkılıç da şu an artı birlerde görünüyor arkadaşlar. Umuyoruz, ne diyelim yani halka arzlar olarak, girdiğimiz halka arzlar olarak şöyle aklımızdaki rakamları, aklımızdaki kar edeceğimiz payları almayı ümit ediyoruz. Öyle diyelim. Umuyoruz bu fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler Altınkılıç Gıda'da sıkıntı yaratmaz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.